Arkadaşlar, biz nereden geliyoruz? Arkadaşlar, biz nereden gidiyoruz ya? Anlamadım da. Lan taş kağıt makas mı oynuyoruz lan? Aa, herhalde çocuk exit'tan gidiyor. Bu da ise this way'den gidiyor. Burada soru işaretli yerler var. Ana, herkes kaydı. Şimdi sıra bende mi? Bismillah kaydım. Allah! Şu an gidiyoruz. Allah! Telefondan bildirim geldi, neyse. Lan! Ana, exit'te olan yer değil mi lan bu? Çocuk dolandırıldın. Oradan niye atladın? Tövbe estağfurullah. Hı? Bu da this way olan yer değil mi? Aynen öyle. Çocuk da suya düştü. Ne yapacağız lan? Sıra bende mi? Allah! Level 94'e çok benziyor bura. Hı? Bir kapı sesi duydum. Aa.